Çok değerli arkadaşlarım, kurulucu, kuru, kuruluşundan bugüne kadar bazı arkadaşlarımı gördüm şimdi. Çok duygulandım. Konuşmalar, yansıdakiler gözümün önünden şerit gibi geçti. otuz yılda çok güzel işler yapmışız. Tabii hepsi bir anda hatırlanmıyor ama zaman zaman böyle eskilere gidince her şey apaçık ortada. Genel Müdürümüz, İcra Kurulu Başkanımız, Fendek'in ilk müdürü, kurucu müdürü Semra Hanım güzel güzel konuşmalar yaptılar. Tabii biz evde öyle konuşmamıştık. Görüyorum ki kurumlar devredilmiş. Bayrak devredilmiş. Henüz daha değil. Henüz daha değil. Ne zaman ki bu başarılarına büyük başarılar daha katarlar, görürüz ve o zaman devrederiz. Hanım devretmiş olabilir. Evet, kendisiyle ben de gurur duyuyorum. Çok gurur duyuyorum. Neden diyeceksiniz? Tabii ikinci kuşaklar genelde Türkiye'de, dünyada da biraz başarısız olurlar. Hep öyle baktım meseleye de. Ama görüyorum ki şimdi Bahçeşehir Koleji ailesi çok büyüdü. Hem nitelik olarak büyüdü, hem nicelik olarak büyüdü. Az önce önümde ilk açıldığımız yıldaki kataloğu, broşürü gördüm. Ne hissettim biliyor musunuz? Ben samimi bir insanım. O gün neleri hissettiysem, neleri bir kağıda döktüysem, bugün de aynı şeyleri hissediyorum. Demişiz ki yeni bir ekol kuracağız demişiz. Sonra yeni bir dünya demişiz ve yeni gelecek demişiz. otuz yıl sonra bugün yine bunların hepsini çok rahatlıkla söyleyebiliriz.
Çünkü otuz yılda biz Türkiye'nin, öncelikle Türkiye bizim meselemiz. Türkiye varsa biz de varız. Türkiye yoksa biz de yokuz. Bütün ülke meselesindeki eğitim sistemini kendimize dert etmişizdir. Daha iyi ne olabilir? Bizim çocuklarımız da dünya çocuklarıyla akran olanlar nasıl başarılı olabilir? Bizim çocuğumuz da gelişmiş ülkelerdeki çocuklar kadar eğitim nasıl alabilir dedik. Bu duygularla doksan dört yılında başladık. Zaman geçti, bayağı bir şeyler yaptık. Ondan sonra dedik ki bu eğitim büyük kentte kalmamalı. Bu eğitimi, bu misyonumuzu, bu eğitim kalitemizi biz bütün Türkiye'ye aşalım istedik. Ama kafamızın bir tarafında da hayır. Türkiye'de iyi olmak çok önemlidir. Ama biz dünyada da iyi olacağız. Dünyanın iyi markaları arasında olacağız dedik. doksan sekiz yılında üniversiteyi kurduğumuz zaman ilk açılışında iki merhum Cumhurbaşkanımız da vardı. iki yüz elli yıl beklemeyeceğiz dedim Harvard olmak için. Kısa sürede biz bunları aşmamız lazım dedim. Ve şu anda geldiğimiz nokta Bahçeşehir Üniversitesi olarak dünyanın ilk beş yüzleri arasına girme arefesindeyiz. En başta Sayın Rektöre, bütün rektörlere teşekkür ediyorum. Yani Bahçeşehir Uğur Eğitim Kurumları sizlerin sayesinde hepimiz hep birlikte güzel işler yaptık. Güzel başarılara imza attık. Halen de, halen de her geçen gün yeni yeni ortaya eğitim sistemlerini getiriyoruz. Biz dönüşümün öncüsü, gelişimin takipçisi olacağız. Bu duygularla çalışıyoruz. Arkadaşlarım çok şeyleri söyledi. Türkiye'nin bugünkü içinde bulunmuş olduğu bazı sorunları Türkiye aşacaktır. Bunlar geride kalacaktır. Ama tek çıkar yolumuz iyi ve kaliteli eğitim. İyi ve kaliteli eğitimi de Sinop'tan Antakya'ya kadar, batıdan İzmir, Edirne'den Kars'a kadar her tarafa artık yayıldık. Yüz binlerce öğrenciye hizmet veriyoruz. Ama hiçbirisini birbirinden ayırmıyoruz. İstanbul'un göbeğinde ilk başladığımız Bahçeşehir'de eğitimin kalitesi neyse Türkiye'nin her noktasına da bunu götürüyoruz.
Çok şeyler anlatılır. Çok şeyler söylenebilir. Burada arkadaşlarımı görüyorum, anılar var. Çok güzel şeyler var. Ama bugün geldiğimiz nokta gurur verici bir noktadır. Bununla gurur duymalısınız. Ben şahsen çok duyuyorum, ailem duyuyor. Hepinize ben nice otuz yıllar, elli yıllar, yüz yıllar diliyorum. Hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum.